Güzel canlar, Barış Aydın'a cevap vermeye devam ediyoruz. Yine şöyle bir sorusu var. Ali dört yıl, dokuz ay, on dört gün İslam alemine halifelik yaptı. Ali kadın erkek eşitliğini savunmuş mudur? Öncelikle kız çocuklarının gömülmesini yasaklayan bir din devrim yapmıştır. Önce bunu hatırlatalım Sayın Barış Aydın'a. Hazreti Ali'ye gelince biz insanı en güzel şekilde yarattık ayetiyle insan hakkını, insanlığı her daim savunmuş ve bu ilke üzerine bu ayetle durmuştur. Öncelikle kadın bir insan, sonra kadın. Erkek önce insan, sonra erkektir güzel canlar. İmam Ali'nin öğretisinde kadın erkek ayrımı, farklılığı yoktur. Kadın ve erkek eşittir. İmam Ali'nin yaşantısında bunu açıkça bir şekilde görebiliriz. Fakat Sayın Barış Aydın bunu manipüle etmek için veya da bu sorularla kafayı karıştırma noktasında bir şeyler yapmaya çalışmakta. Ama kemalet, marifet aklına sahip Alevilerin kafası bu gibi saçma sapan söylemlerle asla ne bozulur ne de İmam Ali, İmam Ali'ye olan sevgi ve muhabbet azalır güzel canlar. İmam Ali öğretisinde cinsiyetçi bir yaklaşım asla olmamıştır. Ve İmam Ali'nin öğretisinde kim ki takva sahibi ise, düşüncesi, davranışları, duyguları temiz ise, iyilik ve güzellik yolunda insana ve insanlığa ve cümle varlıklara hizmet ediyorsa, ilim, irfan, kemalet ve marifetle donanmışsa ve bu donanmayla birlikte güzellikler sergiliyorsa, insan noktasına gelmişse İmam Ali'nin öğretisi bunun üzerine kurulmuştur güzel canlar. Şimdi Barış Aydın'a tekrar soru soruyoruz. Siz Aleviliğin çıkış noktasını, hangi toplum olduğunu, nasıl geliştiğini bize anlatmalısınız ki o çıkış noktasında sizin inanç önderleriniz veya da kutsal saydıklarınız kadın erkek eşitliğine nasıl bakmıştır? Bir, biz kadın erkek ayrımı yapmayız ve biz bu öğretiyi İmam Ali'den aldık. O insana insanca bakar. Zaten kadın erkek diye bir ayrım yapmak insanlık temasını ikiye bölmek demektir.
Öncelikle herkes insan olmayı başarabilmiş olsaydı yeryüzünde kadın erkek diye bir ayrım olmazdı. Sizin kadın erkek ayrımı yapmanız o insanlık noktasına ünsiyet etmediğinizi göstermektedir. Biz İmam Ali'nin öğretisinde insan ve insanlığı biliriz. Kadın erkek ayrımı asla yapmayız ve bu noktayla da hareket etmeyiz.